Cumhuriyetçilik, işte aydınlanma ve monarşist mason var mı tarihte?
Var.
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 Hatta bizim tarihimizde de bir padişah var. 5. Murat.
5. Murat.
4 ay tahta kalıyor.
Doğru.
Şimdi Napolyon'un, yani Fransız kralının yanında masonlar var.
Var.
İsveç kralı bizatihi mason.
Şu andaki değil ama evet.
Diye o zaman yani tarihte.
O tabii tarihsel olarak evet.
İşte 5. Murat padişah, 5. Murat Osmanlı padişahı mason. Şimdi padişah mason olunca halife de mason olmuş oluyor ki halifelik İslam'ın hani en o dönemler açısından en güçlü kurumlarından bir tanesi, İslam dünyasına etkisi de birlikte. Bu anlamıyla mason padişah, mason halife bu tarihin o dönemlerinde hem masonlar açısından hem de bunun muhatabı olan diğerleri açısından sorun çıkartmamış mı? Bunun gerilimleri olmamış mı?
Önce bir şeyi tespit etmek isterim. Kurumsal manada masonlukla sorunu olduğunu bildiğim dinsel yapı, açıkça beyan etmesinden zaten bunu söyleyebiliyorum, Katolik Kilisesi'dir. Şimdi tarihsel süreçlere baktığımız zaman zaten hani İslamiyet'te bu manada bir merkezi yönetim yok. Ve İslamiyet'in tarihsel açıdan masonlukla herhangi bir çatışması zaten olmamıştır. Şimdi bu konuda çok önemli bir eserdir. Sayın Thierry Zarcone. Thierry Zarcone bir Fransız tarihçidir ve İslam tarihçisidir aynı zamanda. Ve masonluğun ilk Orta Doğu coğrafyasına gittiği zaman hani İslam camiası tarafından ne kadar hoş da karşılanmış olduğunu, yani tabii ki tepki gösterenler de olmuştur ama bir kategorik reddiyeyle gitmediğini çok güzel anlatır. Hilal ve Pergel adlı eserinde. Dolayısıyla Hilal ve Pergel.
Hilal ve Pergel, evet.
Hilal ve Pergel gerçekten öneririm. Yani çok ilginçtir masonluğun o coğrafyaya geldiği, yani İslam coğrafyasına geldiği dönemde Müslümanlıkla olan ilişkileri açısından. Dolayısıyla tabii bu konular mesela 5. Murat'ın mason olması sadece bir halifelik meselesi değil, dönemin siyaseti, Osmanlı siyasetiyle de alakalı bir konudur şüphesiz ki.
Tabii, tabii. Tabii tabii tam da onu soracağım. Yani ya mason Şeyhülislam da var. Yanlış bilmiyorsam.
Tabii Musa Kazım Efendi var.
Şeyhülislam da var mason. Hatta yeni Osmanlıların neredeyse hepsi mason sanki. Neredeyse yani çoğunluğu diyelim. Yani
Şöyle diyeyim, Osmanlı aydınını önemli bir şekilde etkilemiş olmakla birlikte, şimdi mesela İttihat ve Terakki'ye baktığımız zaman İttihat ve Terakki çok büyük bir koalisyon. Hani elbette ki İttihatçılar içinde masonlar var ama İttihatçıların tümü falan mason değil.
değil.
Önemli bazı, çok önemli bazı figürleri mason.
Ki onlara daha somut geleceğiz.
Tabii. Masonların hepsi de illaki İttihatçı değil ama netice itibariyle o dönemde masonluğun Osmanlı siyasetiyle bir ciddi iç içeliğinin olduğu da bir tarihsel olgu olarak karşımızda.
Bunu şu açıdan, hani şimdilik bu bölümde ana başlığımız masonluk ve din ilişkisi ya.
Hı hı.
Şimdi mesela Osmanlı'nın, yeni Osmanlı'nın içerisinde mesela Namık Kemaller, değil mi? Ya Namık Kemal aynı zamanda mesela o dönemki işte fikri akımlar var ya. İslamcılık akımının en önemli ismi Namık Kemal. Bir ideoloji olarak İslamcılık akımının, bir devleti kurtarma fikri olarak İslamcılık akımının en önemli isimlerinden bir tanesi Namık Kemal. O anlamıyla yani eğer Namık Kemal de masonsa söylendiği gibi Namık Kemal masondur.
Namık Kemal masondur. Tabii onu çok iyi biliyoruz.
Yani Mason Namık Kemal ve İslamcılık ideolojisinin yan yana gelmesi tarihin bir kavşağında çarpıcı değil mi?
Ama eğer masonluğu bilirseniz, masonlukta hiç kimsenin itikadını zedeleyecek, rahatsız edecek bir unsur yoktur.
Hı hı.
Yani sizin iyi bir, tabii iyi Müslüman ne demektir bu ayrı bir konu.
Ama Müslüman olmakla İslamcılık diye tabir edilen bir devleti kurtarma ideolojisi olarak önerilmiş bir fikrin yan yana gelmesi mesela artık.
Şüphesiz ama burada bir önemli konuda masonluğun aslında bir siyasi kimliği olmadığı veya bir siyasi zemin oluşturmadığıdır. Şimdi bu aslında sıkça karışan bir konu. Sohbetimizin başında siz biraz da değindiniz, sonra devamı gelmedi. Şimdi masonluk bir anlam arayışı geleneği diyoruz ama sonuçta masonlar bu işi işte böyle ne bileyim Annapurna Dağı'nın zirvesinde inzivada yapmıyorlar.
Evet.
Bunu yapıyorlar, ondan sonra da hayatın içine karışıyorlar. Ve bilhassa hani bugün tabii ki sosyal yapı çok daha toplumlarda zenginleşmiş bir yapı. Fakat siz 18. yüzyıla, 19. yüzyıla baktığınız zaman zaten toplumlarda bir avuç aydın var. Ve bu bir avuç aydın işte şiir de yazıyor, siyaseti de yapıyor, masonluğu da yapıyor. Dolayısıyla o dönemlerde bu konuların çok daha iç içe geçtiğini görüyorsunuz. Ve baktığınız zaman farklı ideolojilerden insanların yine masonluk zemininde bir arada olabildiklerini görüyorsunuz. Yani Fransız ihtilaline baktığımız zaman hep masonluk ve Fransız ihtilali denir ama o dönemde kralcılar arasında da masonların olduğunu.
Masonlar var.
Tabii ki yani bakın Harry Truman da masondur, Amerika Başkanı, Salvador Allende de masondur. Yani tabii Allende de masondur.
Evet, Allende de mason. Evet.
Dolayısıyla yani kimlerin mason olduğuna bakıp masonluktan bir siyasi sonuç çıkartmak
Yani Allende masonsa masonlar ve komünizm diye bir başlık açabilirsiniz ama
açabilirsiniz ama yani bu hani masonluk komünisttir sonucunu çıkartmaz. Çünkü Harry Truman da masondur.
çıkartmaz.
Dolayısıyla masonluğu böyle bir siyasi birliktelik, bir siyasi zemin olarak görmemek gerekir ve tekrar ediyorum, bilhassa dinlerle ilişkisinde masonluk her dinden insana açıktır ve hiçbir surette dinler arasında bir ayrımcılık yapmaz.